Hayat belli kırılma noktaları bulunsa da inişli çıkışlı devam eden oldukça anlamlı bir süreçtir. Üniversiteye hazırlık, giriş sınavı ve sonrasında yüksek tahsil söz konusu edilen anlamlı sürecin oldukça mühim basamaklarından birisidir. Türk milletinin gözbebeği, kıymetli gençlerimizin gayreti ve ailelerinin destekleriyle bir sınav dönemi daha geride kaldı. Açıklanan sonuçlar ile emeklerinin karşılığını alan tüm aday öğrencilerimizi kutluyor, Türkiye'nin yükselen değeri Aydın'a davet ediyorum. 2022-2023 eğitim öğretim yılı üniversite tercihleri arasında Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Söke İşletme Fakültesi 6 Normal Öğretim, 3 İkinci Öğretim programıyla siz sevgili gençlerimize katkı sağlamayı sürdürmektedir. Unutmayalım ki başarı bir sonuç değil, bir tercihtir. Tercihlerinizle başarınızı pekiştirip yepyeni başarılara yönelmeniz mümkündür. Ege bölgesinin yeni bilim ve cazibe merkezlerinden Aydın Adnan Menderes Üniversitemizde kültürümüze katkı sağlarken geleceği inşa ediyoruz. Medeniyetlerin ve kültürlerin kadim şehri Aydın'a, Söke'ye sizi de bekliyoruz. Yerin burası, senin evin, senin üniversiten, senin fakülten. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Söke İşletme Fakültesi. Sizleri Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Söke İşletme Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Turan Akkoyun olarak Aydın'ımıza ve Söke'mize davet ediyorum.